Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün zor soruların 3. 4. ve son kısmıyla karşınızdayız. 16-20. sorular arasındaki son 5 soruyu bugün çözelim. 16. soruyla başlıyorum. Ayşe, Beril ve Cemre aşağıda verilen eşkenar üçgen şeklindeki parkurların etrafında koşarak antrenman yapıyor. Üçü de aynı hızda koşmaktadır. Birinci parkurun bir kenar uzunluğu 30 metre, ikinci parkurun bir kenarı 40 metre ve üçüncü parkurun da 50 metredir. Ayşe birinci parkurda, Beril ikinci parkurda ve Cemre üçüncü parkurda koşuyor. Ayşe, Beril ve Cemre şekilde verilen kırmızı noktadan, yani orta noktadan koşmaya başlayıp üçüncü defa karşılaşıncaya kadar koştuklarına göre Cemre kendi parkurunda kaç tam tur atmış olur? Arkadaşlar, birinci parkurun çevresi 90, ikinci parkurun çevresi 120 ve son olarak üçüncü parkurun çevresi ise 150 metre. Şimdi bu arkadaşlar ortadaki noktadan başlayıp tekrardan ortadaki noktada karşılaşıncaya kadar geçecek olan süre bu sayıların ekoku kadar olmalıdır. O halde bunların en küçük ortak katını bulacak olursak arkadaşlar 10'a bölerek başlıyorum. Normalde siz bunu 2 ve 5 gibi düşünün arkadaşlar. 10'a böldüğümüzde 9, 12 ve 15 olacaktır. Daha sonra 3'e böldüğümüzde arkadaşlar 3, 4 ve 5 olacaktır. Zaten 3, 4, 5 aralarında asal olduğu için yine 3, 4 ve 5 şeklinde yazabiliriz. Tabi burada benim yazdığım sayılar asal sayı değil arkadaşlar. Siz 10 yerine 2 ve 5 olarak, 4 yerine de 2 çarpı 2 olarak düşünebilirsiniz bunları. Buradan bu 3 sayının en küçük ortak katı şu sağ tarafta verilen sayıları çarparsak arkadaşlar 1800 çıkacaktır. O halde Cemre 3. parkurda koştuğuna göre 1800'ü 3. parkurun çevre uzunluğuna böldüğümüzde her bir karşılaşma arasında kaç tur attığını bulmuş oluruz. 1800 sayısını Cemre'nin koştuğu 3. parkurun çevre uzunluğuna bölüyoruz. Yani 150'ye bölüyoruz. Buradan birer sıfır atarsak 180 bölü 15'ten 12 gelecektir. Fakat bu bir sonraki yani ilk karşılaşma için geçecek olan tur sayısıdır 12. Bize üçüncü kez karşılaştırın, üçüncü defa karşılaşıncaya kadar diye sorduğu için bunun 3 katını almalıyız arkadaşlar. 12'nin 3 katını aldığımızda da doğru cevap 36 olacaktır. D seçeneği doğru cevabımızdır. Arkadaşlar 16. soruyu geçiyorum. 17. soruya bakalım.
Şişli Park ve Bahçeler Müdürlüğü ilçe halkının eğlenme, dinlenme, oyun, spor gibi gereksinimlerini karşılamak için imara açılan 30x48 alanında dikdörtgen şeklinde bahçenin çevresini eşit aralıklarla ağaçlandırıp bahçeyi birbirine eş olan en büyük alanlı kare parsellere ayırıyor. Yani olabildiği kadar büyük kare şeklinde parsellere ayıracağız. Şu şekilde kare şeklinde parseller olacak. Tüm parsellerin köşelerine çam ağacı, oluşan her parselin içine de bir söğüt ağacı dikilecektir. Buna göre çam ağaçlarının sayısı söğüt ağaçlarının sayısından kaç fazladır diye soruyor. Arkadaşlar benzer soruları çözmüştük. İsterseniz ilk olarak şuradaki yazıyı silelim. Pek de güzel olmamış. Şunu silelim. Aslında burada silgi kullanmıyorum biliyorsunuz ki beyaza boyuyorum arkadaşlar. Çünkü o silinebilir değil bizim için. Şimdi biz bunu acaba olabilecek en büyük kare şeklindeki parsellere nasıl ayırabiliriz? Bunun bir kenarı 30, bir kenarı da 48. Acaba 30 ve 48'in en büyük ortak böleni nedir? Çünkü bu en büyük ortak bölen bizim çizeceğimiz karelerin bir kenar uzunluğu olacaktır. O halde 30 ve 48'in EBOB'unu bulmak için başlıyoruz bölmeye. İkisinin de 6'ya bölündüğünü, yani 2 çarpı 3'e bölündüğünü bildiğim için arkadaşlar 6'ya böldüğümde 5, 6'ya böldüğümde 8. Başka da ortak bölenleri olmadığına göre demek ki 2 çarpı 3 dışında başka ortak bölen yok. O halde EBOB'ları 6. Bu da demek oluyor ki bizim bu bahçeyi ya da artık her neyse ayırabileceğimiz en büyük parseller 6'ya 6 şeklindeki kare parsellerdir. Yani şöyle düşünürseniz maksimum 6'ya 6 şeklinde şöyle kare parselleri ayırabiliriz. Peki biz bunu 6'ya 6 parsellere ayıracağız ama içine kaç tane kare geleceğini bulmak işimize yarar mı? Çünkü o karelerin her birinin köşelerine birer tane ağaç dikimi yapılacak. Biz bunu nasıl çözmüştük? Biz bunu şöyle çözüyoruz arkadaşlar. Maksimum 6 olacaksa şuradan düz çizgi çizme aracından faydalanalım. 30'u 6 parçalık 5 aralığa bölmemiz gerekir. Bakalım şöyle. Evet, bu renk çıkıyormuş. Biz şunu alalım arkadaşlar. Şuradan bölelim 1. Bakın. Daha sonra şuradan böldük. 2. Şöyle bölelim. 3. Şuradan da bölersek 6 gelecektir. 1, 2, 3, 4, 5. Bir parça daha olması lazım. Şu şekilde ve şu şekilde bölelim. Çok eşit olmadı ama önemli olan bizim için kaç kare oldu. 48'i de 6'ya böldüğümde arkadaşlar 8 tane olacaktır. Şu birinci, ikinci, 3, 1, 2, 3, 4. 4 tane de buraya çizersek 8 tane olacak. Böylece her birinin bir kenarı 6 olan karelere böldüğümüzü kabul ediyoruz. Normalde bu karelerin adedini bulmak isteseydik nasıl yapıyorduk? 48 çarpı 30'u yani dikdörtgenin alanını karelerin her birinin alanına bölüyorduk. 6 çarpı 6'ya. Buradan 48 bölü 6'dan 8. Buradan da 30 bölü 6'dan 5. 5 kere 8'den 40. 48 gelmesi lazım. Nerede bir hata yaptık arkadaşlar? 36'ya böldüğümüzde 5 parça olacaktı. Evet, hatayı orada yaptık. Şurada 6 tane değil 5 tane parça olacaktı. Şurayı düzeltmemiz gerekecek. Ya da şöyle yapalım. Şunlardan bir tanesini şunu silelim. Böylece düzeltmiş olalım. Evet, şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar bunlardan her birinin ortasına bir tane söğüt ağacı dikimi yapılacaktı. Toplam kaç tane var dedik? Az önce tekrar bulalım. 48 çarpı 30'u yani dikdörtgenin alanını neye bölüyoruz? Karelerden bir tanesinin alanına bölüyoruz. 6 çarpı 6'ya böldük. 48 bölü 6'dan 8, 30 bölü 6'dan 5, 5 kere 8'den 40. Yani 40 tane karemiz var ve her birinin ortasına bir söğüt ağacı dikeceksek 40 tane söğüt ağacı dikmiş olacağız. Peki kaç tane köşe var? Şimdi onlara bakalım arkadaşlar. Bunları sayarken satır ve sütunları kullanacağım. Burada bir satırda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane var arkadaşlar. Peki her bir satırda 9 tane var. Kaç satır var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 çarpı 9'dan 54 tane de bu şekilde köşe noktası olacaktır. Dolayısıyla 54 tane köşeleri dikeceğimiz çam ağacı, ortalarda da 40 tane söğüt ağacı, aradaki fark 14 olmalı. 17. soruyu geçiyorum arkadaşlar. 18. soruya geldik. Bir ve kendisinden başka tam böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Aşağıda birer yüzlerinde farklı doğal sayıların yazılı olduğu 12 eş kart verilmiştir. Bu kartlar ters çevrildiğinde üzerinde yazan doğal sayı görülmemektedir. Arda bu kartlardan sadece bir tane asal çarpanı olanları kırmızı kutuya, iki tane asal çarpanı olanları sarı kutuya, üç tane asal çarpanı olanları mavi kutuya atmış.
Son durumda başlangıçta boş olan kutuların her birinde eşit sayıda kart bulunmaktadır. Buna göre ters çevrilen kartta yazan doğal sayı hangisi olabilir diye sormuş. Arkadaşlar geçen sene Bahçeşehir Koleji'nin bir deneme sınavında vardı. Bu sorunun tamamen neredeyse aynısı. Belki sayılarını değiştirip buraya koymuş olabilirler. Şimdi arkadaşlar bazı sayıların yalnızca bir tane asal çarpanı var. Bazılarının 2, bazılarının 3. Ve bunlar eşit sayıda olacak. O zaman şu anda ters çevrilmemiş olanların kaç tane asal çarpanı olduğuna bakalım. 17 sayısı asal bir sayı olduğu için sadece kendisi asal çarpanıdır. Bunun bir tane. 125 arkadaşlar sadece 5 asal çarpanı var. Yine bir tane. 60 sayısı 2'ye, 3'e ve 5'e bölünebilir. Yani bunun 3 tane asal çarpanı var. 36 2 ve 3'e bölünüyor arkadaşlar. Asal çarpan olarak 2 tane asal çarpanı var. 27 yalnızca 3 asal çarpanına sahip, bir tane asal çarpanı var. Burada 72'ye bakarsak arkadaşlar aynı 36'nın 2 katı olduğu için bunun da yine 2 tane asal çarpanı var. 64 sayısı sadece 2'nin yani 2 asal çarpanına sahip. O yüzden bunun da yine bir tane asal çarpanı var. Geriye kalan sayılara baktığımızda 84 42'nin 2 katı olduğuna göre 6 kere 7 olarak düşünürsek 42'yi de 2, 3 ve 7 olmak üzere 3 tane asal çarpanı var. Diğerlerine çok alışkın olmadığımız için şöyle yapalım. Mesela 162 81'in 2 katı. O yüzden 2 ve 3 dışında başka asal çarpanı yok. Yani 2 tane asal çarpanı var. 165 sanırım 13'e bölünüyordu ama 165'i bir 5'e bölelim biz. 5 kere 3 15, yine 15 olacak 33. Buradan 3 ve galiba 11 gelecek. Evet. 3, 5 ve 11 yani 3 tane asal çarpana sahip olan bir sayımız. Son olarak 147 sayısına bakalım arkadaşlar. 7, 8, 4 daha 12. Rakamları toplamı 3'ün katı olduğu için 3'e bölünecektir. 3 kere 4 12, 3 kere 9 27, yine 7 7 olacak. Yani 2 tane asal çarpanı olan bir sayımız. Şimdi sadece bir tane asal çarpanı olanları kırmızı kutuya atıyorduk. O halde biz onları kırmızıyla işaretleyelim. Bir tane asal çarpana sahip olanları. Ne var burada? 17 var arkadaşlar. Bir tane asal çarpanı olan. 27 var. 64 var. Ve 125 var. Dolayısıyla 4 tane. Burada 4 tane sayı var. 2 tane asal çarpanı olanlara bakalım arkadaşlar. Bunları da farklı bir renkte yapalım. 162 sayısı, 36 sayısı, 72 ve 147 sayısı. Yine 4 tane de burada var. Demek ki geriye kalanlar 3 tane asal çarpana sahip olmak zorundalar. Şimdi onlara bakalım arkadaşlar. 60'ın 3 tane, 165'in 3 tane, 84'ün 3 tane. Demek ki bu ters çevrilmiş olan sayının da 3 tane asal çarpanı olması gerekiyor.
Peki şıklarda 3 tane asal çarpana sahip olan bir sayı arıyoruz. 78 sayısı hemen gözüme ilişti. Asal çarpanlarını ayıralım. 2'ye bölsek sanırım 39 olacak. 3'e böldüğümüzde 13 olacak. 13 de asal olduğu için yine 13'e bölüyoruz arkadaşlar. 1 olacak. Yani 3 tane asal çarpan olan bir sayı olması gerekiyor. Cevap Denizli olmalıydı. 18. soru zor bir soru değildi. Fakat biraz uğraştırıcı bir soru. Çünkü tek tek hepsinin kaç tane asal çarpanına sahip olduğunu bulmamız gerekiyor. Belki şıklardan gidilebilirdi. Mesela 49'un bir tane asal çarpanı var. 56'nın 2 tane, işte 69'un 2 tane, bunun 3 tane. Tabi o zaman da 49 bir tane olduğu için tek kalacaktı. Belki de 1 olabilirdi. O yüzden yine netlik olmayacaktı. Geldik 19. soruya. 19. soruda arkadaşlar ilginç bir çarpma yöntemi veriliyor. Bu sorunun aynısı Nitelik Yayınları'nın soru bankasında var. Rus çarpması diye biliniyor bu çarpma yöntemi. Biliyorsunuz farklı ülkelerde farklı çarpma yöntemleri var. Geçen Almanya'da bir öğrenciyle tanıştık. Bölme yöntemleri tamamen farklı. Yani bölmeye en sağdan başlıyorlar. Biz en baştan başlıyoruz falan. O yüzden her ülke kendine göre bir yöntem geliştirmiş anladığım kadarıyla. 19. soru. Aşağıda iki doğal sayının çarpımında kullanılabilecek bir yöntem verilmiş. Yöntem burada arkadaşlar detaylı bir şekilde yazıyor. Siz okuyun. Ben şurada örnek üzerinden gideceğim. Şimdi örnekte 13 ile 7'nin çarpma işlemini kısa yoldan ya da bu yöntemle nasıl yapılacağını anlatıyor. 13'ün arkadaşlar 2'ye bölerek kalanına bakmadan sadece bölenleri yazıyorsunuz. Yani 13'ü 2'ye bölsek içinde 6 tane 2 var. 6'yı yazıyoruz. Kalan 1 oluyor ama kalan önemsenmiyor. 6'yı 2'ye bölsek 3. 3'ü 2'ye bölsek 1 oluyor. Çünkü kalanını yine önemsemiyoruz. Yani sol taraftaki sayıyı sürekli 2'ye bölerek bölümü yazıyoruz. Sağ taraftaki sayıyı ise sürekli 2 ile çarparak devam ediyoruz. Daha sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Burada soldaki sütunda çift olanları eliyoruz. Mesela buradan 6 ve 14 elendi. Sağ tarafta kalan 7, 28 ve 56'yı topluyoruz. Pekala. Yöntemi anladıktan sonra buraya gelelim. Bu yöntemi kullanarak A çarpı B işleminin sonucunu bulmak isteyen Suna aşağıdaki tabloyu hazırlamış. A çarpı B 864 ise x'in değeri nedir diye soruyor. Arkadaşlar biz sağ taraftaki sütunda 2 ile çarparak inmedik mi aşağıya doğru? Evet. O halde aynı şekilde 2'ye bölerek yukarı doğru çıkabiliriz. 288'i 2'ye bölün 144. 2'ye bölün 72. 2'ye bölelim 36. 2'ye bölelim 18. B'nin 36 olduğunu anladık. A çarpı B 864 ise A çarpı B eşittir 864 ve biz B'nin 36 olduğunu bulduk. Demek ki A çarpı 36 eşittir 864 olmalı. O halde buradan A sayısının da 864 bölü 36 olduğunu anlamış olduk.
Peki 864'ü 36'ya bölersek ne olur? 2 kere var. 72 çıkarsak arkadaşlar 14. 144'ün içinde de 36 4 kere var 24. Demek ki buradaki A sayımız da 24. O halde 24'ü 2'ye bölersek 12, 12'yi 2'ye bölersek 6, 6'yı 2'ye bölersek 3 ve 3'ü 2'ye böldüğümüzde kalanı önemsemezsek bölüm 1. Yani x yerine 6 sayısı gelmeli. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı olmalı arkadaşlar. Sanırım biraz hızlı anlatıyorum belki ama siz artık YouTube'un yavaşlatma özelliğini kullanabilirsiniz. Onu da size bırakıyorum. Geldik 20. ve son soruya arkadaşlar. A ve B doğal sayılar A artı 1 ile B eksi 2 aralarında asaldır. A artı 1 ile B eksi 2'nin çarpımı, yani aralarında asal olan bu iki sayının çarpımı 3'ün küpü çarpı 2 şeklinde bir sayıya eşit. Yani 2 çarpı 27'ye eşit. Peki 2 ile 27 aralarında asal mı? Evet. O zaman bu sayılardan biri 2, diğeri de 27 olabilir. Ya da tam tersi, buradaki 27, burası 2 olabilir. Hiç fark etmez. Peki şöyle yazalım o zaman. A artı 1 çarpı B eksi 2 eşittir 2 çarpı 27'ye. Benden A artı B toplamının hangisi olabileceğini soruyor. Ben burada A'ya 1 versem burası ne olur? 2. Buranın da 2 çarpı 27'den yani 27 olmasını istiyorum. O zaman B'ye ne vermeliyim 27 yapmak için B eksi 2'yi? 29 vermeliyim. B ifadesinin olduğu yere de 29'u yazarsak 29 eksi 2'den burası da 27 oluyor gerçekten. O halde ben A'ya 1, B'ye de 29 verebilirim. Toplamları ne oluyor? 30 oluyor. Bana toplamları hangisi olabilir diye sormuş. 30 da şıklarda olduğuna göre başka bir deneme yapmama gerek kalmıyor. Bu arada diğer türlü deneseniz, hocam burası 27, burası 2 olsaydı dediğinizde toplamları arkadaşlar yine 30 çıkıyor. Böylece Doğa Kolejlerinin yapmış olduğu bu ikinci deneme sınavını, ki güzel bir deneme bence, 20 sorusunun tamamını çözmüş olduk arkadaşlar. Şimdi bundan sonra nitelik yayınlarının güncel baskısındaki kitapta yeni eklenen her konuya bir sayfa daha eklenmiş. O eklenen sayfaları çözmeye çalışacağım arkadaşlar. 7. sınıftan nitelik yayınlarının çözümü gelecek ve bir de 8. sınıf Okyanus Master'ın çözümlerini yavaş yavaş çekmeye başlıyorum. Etrafınızda arkadaşlarınızda ihtiyacı olan varsa arkadaşlar özellikle sizden rica ediyorum. Mutlaka tavsiye ediniz. Şimdilik burada kalalım arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.